Jarvis,
Efendim, efendim.
bugün ne yapıyoruz?
Bugün kapanan Instagram hesabı açacağız efendim.
Evet doğru. Bugün hesap açacağız.
Tebrikler. Yeni bir yöntem buldunuz efendim.
Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlere kapanan Instagram hesabı nasıl açılır? Bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Ben şu anda ekranlarıma bir tane mesaj bırakacağım. O mesaja bakabilirsiniz. Yani formlarla beraber hesap açılıyor arkadaşlar. Bazıları işte formlarla hesap açılmıyor, bana yanıt gelmiyor vesaire diyor ve bazı insanlar sizden para talep ediyor. İşte yüz elli lira, iki yüz lira, dört yüz lira, beş yüz lira bayağı bir para talep ediyor. O yüzden kimseye paranızı kaptırmayın diye sizlere bugün kapanan Instagram hesabınız nasıl açılır? Bunun hakkında bugün sizlere bilgi vereceğim. Eğer kapanan hesabınız açılmıyorsa, yani size mailden yanıt gelmiyorsa yanlış formu gönderiyorsunuzdur. Büyük ihtimalle sebebi budur. Yanlış formu gönderiyorsunuzdur. Yani taklitten kapanmıştır ama siz ihlal formu gönderiyorsunuzdur. Veya yaştan kapanmıştır ama siz gidip taklit formu gönderiyorsunuzdur. Bu şekilde yanlış form gönderirseniz yanıt gelmeyebilir arkadaşlar ve Covid on dokuz döneminde olduğumuz için geç cevap gelebilir. Sadece sabırlı olun. Formla hesap açılıyor. Kimseye paranızı kaptırmayın. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bana sürekli D M atıyorsunuz benim hesabımı açar mısınız diye. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Ben ücretli veya ücretsiz bir şekilde hesap açmıyorum. Çünkü ben ekstra zaten bir şey yapmıyorum. Bütün bildiğim bilgileri sizlere burada aktarıyorum. Zaten benim bildiklerim de bunlarla sınırlı. Yani bazıları galiba şey zannediyor. İşte ben Instagram'la veya işte Facebook'la iletişime geçip oradan hesap açabiliyormuşum gibi bana yazıyorsunuz. Lütfen bu şekilde mesaj atmazsanız sevinirim. Çünkü ben hesap açmıyorum. Yani ben ne biliyorsam zaten size aktarıyorum. Yani bütün bildiklerimi size aktarıyorum. Hatta Türkiye'de yapılmamış bir şey, yani kimsenin göstermediği Facebook ile iletişime nasıl geçilir? Hatta onun da kartını videoya bırakıyorum. Kimsenin göstermediği bir şeydi bu. Çünkü insanlardan para koparmak için kimse bunu göstermiyordu ve ben bunu gösterdim. Hatta sırf bunu gösterdim diye bana birisi telif attı ve YouTube kanalım kapatılmıştı. Ben de uğraştım ve YouTube kanalımı tekrardan aktif hale getirmiştim. Sadece bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kapanan Instagram hesabı nasıl açılır? Bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdi ben tarayıcı üzerinden girdim çünkü bende ekstra olarak bir telefon olmadığı için sadece şu tuşlu telefonum var. Ekstra bir telefon olmadığı için şu anda bilgisayardan tarayıcı üzerinden girdim. Tabii siz mobil üzerinden, uygulama üzerinden gireceksiniz ve BlueStacks uygulaması çalışmadığı için maalesef ki tarayıcı üzerinden çekmek zorunda kaldım. Şimdi Öncelikle burada bakın Instagram'a girdim. Diyelim ki siz de mobil uygulamanızdan, yani mobil Instagram uygulamanızdan girdiniz. Giriş yap butonuna tıkladım. Buraya kapanan Instagram kullanıcı adınız ve şifrenizi girmeniz lazım. Ben girdim. Bu hesabı yıllar önce kullanıyordum. Zaten e-posta adresini vesaire hatırlamıyorum bile. Sadece bugün sizlere göstermek amaçlı bu şekilde göstermek istedim, denemek istedim. Yani kimseye paranızı kaptırmayın diye bu şekilde sizlere bunu göstermek istedim. Tekrar söylüyorum, bana kesinlikle artık D M atmayın. Yani benim hesabımı açar mısınız? Zaten bildiğim şeyleri sizlere aktarıyorum. Ekstra olarak bildiğim hiçbir şey yok. Yani o yüzden kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sadece sizden tek istediğim destek bu. Giriş yap butonuna tıkladım. Instagram telefon numarası istemiş. Farklılık olabilir arkadaşlar. Yani sizlerde işte farklı bir şeyle çıkabilir. Şimdi eğer böyle bir hata alıyorsanız öncelikle buraya telefon numaranızı girmeniz lazım. Eğer daha önce telefon numaranızı kaydettiyseniz, yani hesabınız açıkken telefon numarasını kaydettiyseniz zaten direkt sizlere kod göndermeyle alakalı soracaktır. Benim bu hesabımda telefon numarası kayıtlı olmadığı için benden telefon numarası istemiş. Ben de hemen yazıyorum. Şimdi bize kod gönderecek. Bakalım kodumuz gelecek mi? Bugün bu arada o yüzden tuşlu telefonumu yanıma aldım. Evet, kodumuz geldi. Hemen buraya kodumuzu yazıyoruz. Gönder butonuna bastım. Bilgilerini verdiğin için teşekkürler. Bilgilerini inceleyeceğiz ve onaylayabildiğimiz takdirde yaklaşık yirmi dört saat içinde yardım merkezinde bir değerlendirme talep edebileceksin demiş. Bitti butonuna bastım. Çıkış yap dedim. Bu ne demek oluyor? Yani yirmi dört saat sonra artık Instagram'dan yardım alabileceğim. Yani aradan yirmi dört saat geçti. Giriş butonuna tıkladım. Buraya yine kullanıcı adımızı ve şifremizi yazdığımızda artık hesabımız neyle kapandıysa, hesabımız nasıl kapandıysa, niçin kapandıysa onun bilgisini verecek ve eğer bunun hata olduğunu düşünüyorsanız bize bildirin diye bir buton gelecek karşımıza. Buna tıkladığımızda bize onunla alakalı bir forma yönlendirecek. Bu formu eksiksiz bir şekilde göndereceğiz. Ve bazen sizden kimlik isteyebilir. Hatta bazı videolarda görüyorum selfie şeklinde çekinin demiş. Böyle bir şey yapmayın çünkü Instagram sizden bunu istemiyor ve ayrıca Instagram'ı ilgilendirmeyen bilgileri gizleyebilirsiniz. Zaten bunu da kendileri söylüyor. Sizden istediği sadece doğum tarihi ve yüzünüzün gözükmesi gerekiyor. Bunu istiyor. Yani işte T C kimlik numarasıdır, seri numarasıdır, bunları gizleyebilirsiniz. Zaten ben örneğini şu an ekrana vereceğim. Ardından sizlerin mail adresinize bir mail gelebilir. O maili ara sıra kontrol edin ve sizden bir kod isteyecektir. Onun da örneğini sizlere ekrana vereceğim. O şekilde yanıtlayın arkadaşlar. Kesinlikle bir şey olmayacaktır ve hesabınız artık açılacaktır. Bir gün sonra veya kırk sekiz saat sonra artık hesabınızın açılmasını bekleyeceksiniz ama yüzde yüz açılacaktır hesabınız. Bilginiz olsun. Videomuz bu kadardı. Evet, kapanan hesaplarınızı bu şekilde açabilirsiniz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.